Gege Akutami bir chapter'lerinin nasıl konuşulacağını, nasıl bir cliffhanger etkisi yaratacağını ve bizleri, okuyucuları da çok iyi biliyor. Çünkü yani adam o kadar o sevmediği karakter üzerine oynuyor ki e, bence Gege Akutami o sebepten ötürü bizlerin mentalini, ne istediğimizi ve ne istediğimizi vermeyen bir mangaka olarak çok e, hakim. iki yüz altmışıncı chapter'ı konuşacağız. Çünkü evet, çok söylenildi, çok konuşuldu. Efsane midir? Değildir. Güzel bir cliffhanger etkisi var. Zaten daha sonra ona varacağız. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. İyi seyirler. Önceki chapter'da Todo Aoi'nin e, geldiğini zaten gördük ve Todo aslında bir protezle karşımızda. E, protezin de aslında amacı, fonksiyonu saniyede elli tane vuruş yapabilmesi ki hatırlatırım, Todo vuruş yaparak switch yapabiliyor, yani yer değiştirebiliyor. Engelleyici dilek yaparak aslında o sayısını azaltıp daha çok kitlesel olarak switch yapabiliyor. Zaten ondan dolayı Sukuna'nın domain ekspansiyonundan birkaç karakterleri kaçırabilmiştir dışarıya. Onun haricinde bir şöyle yani bir lanet olarak nasıl çalıştığını pek e, bize teferruatla anlatılmadı. Yani lanetle nasıl gidiyor bu iş? Çünkü Todo'nun bir lanetin sayesinde switch yapabiliyor. Ne bileyim e, enfüze mi edildi? Böyle düz bir aparat. Ondan dolayı My Hero Academia'yı bilenler için şey gibi oldu ya. Hani My Hero Academia gibi spoiler vermeyeyim de hani madem öyleyse daha güçlü olacaksak belli bir kollarımızı bacaklarımızı hani koparalım, yeni bir şey takalım, daha güçlü olalım. Yani ben çok e, hoşuma gitmiyor aslında. Sebebi anlatılmıyor. Bir de e, bir Deus Ex e, Machina olarak dönmeleri de ne bileyim çok böyle biraz e, basit olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, madem öyleyse baştan bari <laughs> kolunu kesseydin daha güzel olurdu. E, bir yandan şimdi karakter nereden bilsin böyle bir icat yapılacağını, değil mi? Yani öyle öyle bir durum da var. Ama Todo'nun fiziksel özelliği olsun, laneti olsun, bir de aynı zamanda zeki bir karakter. Hani e, şey değil yani ben kalınım, büyüğüm ve biraz daha hani az düşünüyorum da bir karakter değil. E, çok stratejik, e, zeki ve idealist de bir karakter. Zaten onu Sukuna da övecektir. Ondan dolayı başka şeyler yapılabilirdi diye diyorum. Aynı zamanda yani Todo Aoi, yani onun gelmesi demek aynı zamanda umudun gel umudun gelmesi demek. Çok çalışan, iyi çalışan, senkronize olan ve güçlü bir duo demek. Her zaman Yuji biraz daha yerlerdeyken aslında hani manevi olarak öncelikle. Çünkü fiziksel olarak hani tabii mesela çok destabilize edici bir karakter olsa da e, Todo aslında manevi olarak çok böyle bir ışıktır. Zaten gelişi de hani Mahito'ya karşı böyle bir ışıkla beraber geliyor. Ondan dolayı bu duoyu görmek baştan sona kadar başlangıcından beri gördüğümüz en tehlikeli duo bu duoymuş ve özellikle basit mekaniklerle, bu çok güzel bir şey. Yani en güçlü unsurlardan bir tanesi basit bir güç temeli ve başlangıçtan beri gördüğümüz bir duo. Bunu görmek de güzel bir şey. Çünkü Todo sadece switch yapabiliyor ve Yuji çok iyi senkro olarak Black Flash yapıyor.
Bu kadar. Ondan dolayı bunun hani bu basitliğini e, yani illaki komplike olmaya gerek yok çok güçlü olmak için. Ve Sukuna gibi bir karaktere karşı çok da iyi işliyor. Sukuna'nın eğlenme zamanı yok. Hiç zaten gittikçe darbe yemeye başlıyor. Hani darbe yeme olasılığı daha yükseliyor. Zaten yirmi dört saatten fazla dövüşüyor Sukuna. Bu arada onu derim ama Sukuna'ya gittikçe benim biraz ivmeli bir şekilde saygınlığımı kazanıyor. Çünkü şimdi mesela bir önceki chapter'lere gitsek sürekli Sukuna dövüş, Sukuna dövüş, Sukuna dövüş. Bir yandan hani olasılık olarak sıfıra yakınken onu dokunabilmek, hatta do- bir, bir karakter ona dokununca aa belki yani yenilebilir diye düşünürken şimdi baya baya çok kötü şeyler yiyor, çok kötü darbeler yiyor. Ve dağ da olsan, zerre de olsan Todo'nun switch özelliği her zaman destabilize bir güçtür. Bunu zaten Sukuna da diyor. Hani bunu öngöremiyorsun aslında. Çünkü Todo normal switch de yapıyor. E, eli vurup switch de yapamayabilir. İnaktif, inert ve e, objeleri objeler içerisinde de switch yapabiliyor. Bir de şimdi top, toplum yani topluca da yapabiliyor. Ondan dolayı ne kadar Sukuna biraz öngörmeye çalışsa da yani sesi duyduğum gibi ters açıma gideyim saldırı yapayım dese de bu sefer elini vuruyor ve switch yapmıyor Todo. Yani harbiden e, kim olursa çok destabilize edici ve onu takip etmek çok zor, çok zordur aslında hani Todo Ao'yu. Zaten kendisi de diyor ya, yani tam istemediğim bir zamanda istemediğim bir rakip gelmiştir diye. E, bunu da deyince yani Todo'ya karşı böyle dolaylı olarak iltifat etmiş oldu. Mutlu e, olmadım değil yani. Yuji bir taş atıyor, hani taşını fırlatma ivmesini kazanabilmek için mesela switch yapmak için yani yapmak için e, bir önce öyle bir yemliyor. Akabinde zaten Mei Mei'in bir kargası geliyor vesaire ve bir şekilde Black Flash'ı yerleştiriyor Yuji Sukuna'ya ve yerleştirin, yerleştirince de artık o impact'tan sonra tırnaklarını elini kullanarak deşmeye çalış deşmeye çalışıyor. Deşiyor daha doğrusu. Ha, sanki kalbine ulaşmaya çalışırmışçasına. Ve burada bize naratör yani Voice şunu diyor. E, o sislerin içerisinde e, öncesinde ölmüş, e, en güçlü e, yani Sukuna tarafından öldürülmüş bir e, hayalet geliyor ve hayalet yer ediniyor. Orada o göz işte e, Gojo Satoru gözü. Öyle tarz bir cümlesi var. Şimdi tam olarak bilmediğim için leaks'lerden e, ilerliyorum. Evet, şimdi en çok konuşulan chapter. Şimdi burada e, bir kere şunu bilelim. Gege Akutami bizim en büyük antagonistimizdir. Yani en <laughs> en çok bize darbeye vuran en büyük düşmanımız kendi eserinde odur diye düşünüyorum. Şimdi e, yirmi yıldır abi manga okuyorum. Yani Gojo Satoru gelmez. Yani bildiğimiz Gojo Satoru değil o. Gojo Satoru gelse neden bu zamanda gelsin? Yani çünkü adamın bitmeye yakın bir evredeyiz. E madem bu kadar O P, bu kadar güçlü bir adamı koyacaksan neden bu zamanda koyuyorsun? Hani mesela vuruş, en son vuruşunu illa bir adam koyacaksan Yuta'ya koy değil mi? Maki'yi koy. Yani kesinlikle Gojo Satoru değil. Yani bunun birçok alternatifi var. Bazıları diyor ki bu Gojo Satoru. Bence değil. Direkt değil. Hani tam cliffhanger etkisi yaptın, tamam bizi sevindirdin, biraz hype'ladın, iki yüz altmış herkes konuşuyor falan ama değil. Şimdi ben de birkaç alternatif göz önümde sergileniyor. Öncelikle benim en çok isteğim, istediğim bu bütün Jujutsu Kaisen evreninde benim en çok üzüldüğüm kesinlikle Kenjaku'dur. Çünkü Kenjaku'nun potansiyelini hani böyle e, ölmesi çok şey olmuyorum yani. E, çok mantıksız buldum doğrusu. Bir de Kenjaku'dan daha iyi düşman mı var? Allah aşkına yani size soruyorum. Ondan dolayı bence hani altı bir şekilde altı gözün etkisini yok ederek e, ya da bir şekilde o vücuda Kenjaku gelmiş olabilir. Tamam, kendisi dedi ki yapamam da yapamam deyip de çok şey olmuştur Jujutsu Kaisen'de. Ondan dolayı hani bir şekilde Kenjaku hani gelse Gojo, Gojo'nun vücuduna bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Geto'ydu, ondan sonra Gojo'ydu. Ee, Gojo Satoru gelecekse altı göz etkisi olmadan da gelmesi biraz mantıksız da bir yandan. Üç bir alternatif olarak gördüğümde Yuta'dır. Şimdi Naruto'dan biliyoruz ki yani Naruto ilk Naruto sahnelerinde bunu görünce bir şoke olmuştum. Yani Sharinganlar birbirine böyle fındık verilmişçesine hani böyle değiştirilebiliyordu. Ee, hani bir şekilde Shoko sayesinde geçici süreliğine de olsa belki de altı göze sahip de olmuş olabilir ee, şey Yuta. Yani mesela Yuta'nın olabilecek bir ihtimal olduğunu da düşünüyorum. Hani orada mesela altı göze sahip diye gördü. Hani Gojo imajı var ama aslında Gojo değil o an. Hemen bir Yuta e, yani vuku bulmuş olabilir. Orada son domain ekspansiyonu da yapabilir. Çünkü tam o sırada Sukuna domain ekspansiyonu açacak. E zaten nötrlendiğini bildiğimiz için Gojo Gojo'nun limitlesiyle domain yani Sukuna'nınkiyle ondan dolayı acaba bir sıfırlanıp son vuruşu Yuji yapabilir. Çok da sembolik de olur, güzel de olur diye düşünüyorum. Ona dolayı Yuta ihtimali de var. Ya da en çok bence olacak şey de illüzyondur. Belki kanka sen yavaştan ölüyorsun. Bak ben de buradayım. <laughs> Olabilir yani. Gojo hafiften çay ve kahve hazırladım. Sıkıntı yok. Burası kahvaltı hazır, seni bekliyoruz falan. <laughs> O da olabilir. Bilmiyorum ama yok abi, Gojo Satoru değil yani. Gojo Satoru'nun mantıksız burada olması yani. Ve tabii bir de özellikle şey sahnesinde de e, yani Toji e, öldürüp onu tekrar e, tekrar karşılaşınca e, ki Gojo Satoru var. Biraz hani şey olarak, betimsel olarak, göz yapı olarak ve tabii hani çizilen açı olarak da. Ondan dolayı yani e, birçok şey olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani düşünenler bir, bir teoriyi üzerine düşünenler var varsa lütfen yorumlarda açıklasınlar. Yani bizler de hani herkes okusun, ben de okuyayım falan. Belki belki de beni ikna edeceksiniz. Nereden e, biliyoruz? Ama bence istediğim Kenjaku, olabilecek potansiyel Yuta veyahut da be, bence direkt ben cevap vermeye kalksam illüzyon. Bu üçünü diyorum. Kesinlikle Gojo Satoru. Yani bildiğimiz Gojo Satoru olmaz orada. Yani hayalet, belki de hayalet olur. Bir vuruş yapar gider yani. Yani ben öyle şey düşünmüyorum. Hani şey gibi yani Jiro, Jiraiya öldükten sonra hadi bir kardeşim bir sırtını bir sıvazlayayım. Gerçi orada sadece sırtını bir vurmuştu Naruto'nun öldükten sonra da. Diyeceklerim bu kadardı. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Yani e, sevdiyseniz, seviyorsanız yaptığım içerikleri hani destek olabilmek için like atmanız, abone olmanız gerçekten benim için çok e, yararlı bir şey. Algoritma olarak da çok yararlı bir şey. Çünkü sadece izlemek de yetmiyor YouTube algoritmasında. E sen de kalın. Jujutsu Kaisen ile kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao.